Sayın meslektaşlarım ve gayrimenkul sahipleri, on beş Eylül iki bin yirmi dört tarihi itibariyle ilan sitelerinde gayrimenkul satış ya da kiralama ilanı verebilmek için gayrimenkul sahiplerinin e-devletleri üzerinden taşınmaz ticareti yetki belgesine sahip firmalara yetki vermesi gerekecek. Biz de şimdi bu yetki işleminin nasıl yapıldığını uygulamalı olarak size anlatmaya çalışacağız. Yetkili gayrimenkul firmasına ilan izni vermek için öncelikle e-devletimin ana sayfasına geliyorum. Ana sayfada arama butonunu tuşladığımda buraya taşınmaz yetki yazdığımda burada iki seçenek çıkıyor. Biri şahıslara ait gayrimenkuller, ikincisi tüzel kişilere yani kurumlara ait, şirketlere ait yetkiler. Biz birinci seçeneği şu an için seçiyoruz. Şahıs yeri olarak görüyoruz. Burada en altta yetkilendirme işlemleri mavi butona tıklıyorum. Burada yetki vereceğim gayrimenkulü seçiyorum. Devam et diyorum. Firmadan daha önce almış olduğum yetki belgesi numarasını buraya giriyorum. Sorgula dediğimde yetki belgeli gayrimenkul firması karşıma çıktı. En az üç ay olmak üzere buradan yetki süresini seçiyorum. Ben üç ay seçtim. Kaydet dedim ve ilgili firmaya yetkiyi vermiş bulunuyorum şu an için.